Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde önemli bir yayında birlikteyiz. Bugün Ömer Onhon'un El Mecelle dergisindeki yazısını okuyacağız. İsrail ve Türkiye Suriye'de çatışma rotasında mı? Tel Aviv zayıf bir Suriye isterken Ankara Şam'ı güçlendirmek ve bütünleşik bir ulusal ordu kurmak için çalışıyor. Bu kadar taban tabana zıt stratejiler söz konusu olduğunda ikisi arasında bir çatışma kaçınılmaz gözüküyor. Çünkü İsrail zaten ayırmak istiyor, parçalamak istiyor. Türkiye birleştirmek istiyor Türkiye olarak. Biz bunu yapmak istiyoruz. Heyet Tahrir Şam'ın Esad rejimini devirmesinden bu yana İsrail Suriye'de saldırıya geçerek yeni kurulan hükümetin iç sorunlarla boğuşarak tehdit oluşturmasını engellemek umuduyla onu zayıflatmak ve bölmek istiyor. Bu İsrail işine geliyor, daha zayıf olur. İsrail, Suriye'nin askeri ve stratejik varlıklarını hedef alan yoğun bir hava bombardımanı başlattı. Son 4 ayda gerçekleştirdiği 740'tan fazla hava saldırısının hiçbiri Suriye'den gelebilecek herhangi bir saldırıya misilleme niteliğinde değildi. Sadece önleyici nitelikteydi ve Suriye'yi felç etmeyi amaçlıyordu. Aynı zamanda İsrail alaycı bir şekilde kendisini Suriye'deki azınlık grupların, özellikle de Dürziler ve Kürtlerin koruyucusu olarak konumlandırıyor. Eleştirmenler bunu ülkedeki nüfusunu ve varlığını genişletmek için bir bahane olarak görüyor. Nitekim Golan Tepeleri tampon bölgelerini ele geçirmiş İsrail ve Suriye'nin güneyindeki Kuneytra, Dera ve Süveyda vilayetlerine daha da yayılmış durumda. Çünkü burada yazmıyor ama başka bir makalede okumuştum. 22.500 kilometre İsrail şu an Suriye'de 7.500 kilometreyi ele geçirmiş durumda. Yani İsrail'in üçte birlik Suriye'de şu an üçte birlik bir İsrail daha yaratmış durumda. Nitekim Golan Tepeleri bölgesini ele geçirmiş. İşte orada şey var, yine Cebel-i Şeyh var. Yine aynı şekilde Hermon Dağları orayı da ele geçirmiş durumda. Şam'a 15-20 kilometre gelmiş durumda. Suriye'nin güneydeki Kuneytra, Dera ve Süveyde vilayetlerine daha da yayılmış durumda. Bunların hepsini ben gezdim arkadaşlar. Yani özellikle güzel yerler buralar. Bu vilayetlerde silahlı grupların tamamen silahsızlandırılmasını ve silahsızlandırılmasını talep ediyor. İsrail ordusu çevredeki köy ve kasabalarda devriye geziyor, baskınlar düzenliyor. Hatta sivillere saldırdı ve onları öldürdüğü bildiriliyor. Türkiye'nin Suriye'deki askeri yığınağı İsrail müdahalesine karşı ülkeyi korumak içinse tehlikeli bir çatışmayı kapısına davet ediyor olabilir. Türk golleri, Türkiye ise Şam'daki yeni hükümet üzerindeki nüfusunu kullanarak Suriye'yi güçlendirmeye çalışıyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Eşşara, Şubat ayında Ankara'da yaptıkları ziyarette savunma alanında işbirliği konusunda anlaştılar. Bu kapsamda Türkiye Şara'nın ordusunun inşasına ve eğitimine yardımcı olacak. Ayrıca Suriye'de askeri üsler kurmaya ve savaş uçakları, İHA'lar ve hava savunma sistemleri konuşlandırmaya hazırlandığı söyleniyor. Ancak bu konuda Türk hükümeti tarafından henüz resmi bir onay alınmadı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bazı unsurları hali hazırda Suriye'de YPG, PKK ile mücadele ediyor. Dolayısıyla söz konusu üsler devam eden askeri operasyonları desteklemeyi veya hatta IŞİD'in tek başına ve uluslararası ya da bölgesel bir koalisyonun parçası olarak yeniden canlanmasını önlemeyi amaçlıyor olabilir. Ürdün, Suriye, Türkiye, Lübnan ve Irak Dışişleri Bakanları Mart ayında Amman'da bir araya gelerek bilgi alışverişinde bulunmak ve IŞİD'e karşı eylem planlamak amacıyla bir operasyon odası kurma konusunda anlaştılar. Kimler anlaşmış? Yani Ürdün, Suriye, Türkiye, Lübnan ve Irak, 5 ülke yani. Ancak amaç Suriye'yi İsrail müdahalesine karşı korumaksa Türkiye tehlikeli bir çatışmayı kapısına dayandırabilir. İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz ise Eşşara'yı doğrudan tehdit ederek düşman güçlerin, yani Türkiye'nin İsrail'in güvenlik çıkarlarını tehdit etmesine izin verirseniz Suriye ağır bir bedel öder diyerek uyarıda bulundu. Nitekim İsrail'in son günlerde vurduğu hava üsleri arasında T-4 üssüyle Humus ve Hama'daki diğer üsler de yer alıyor. Bunlardan bazılarının Türkiye'ye tahsis edildiği söyleniyor. Tahsis edildiği söyleniyor, özür dilerim. İsrail ve diğer yabancı medya kuruluşları isimleri açıklanmayan İsrail yetkililere dayanarak saldırıların Türkiye bir uyarı niteliğinde olduğunu söylüyor. Son İsrail hava saldırılarında 3 Türk mühendisin öldürüldüğü iddia ediliyor. Eğer doğruysa bu ciddi bir gelişmeye işaret ediyor. Mezar gelişimi, son İsrail hava saldırılarında 3 Türk mühendisin öldürüldüğü iddia edildi. Ancak henüz resmi bir doğrulama yapılmadı. Eğer doğruysa bu ciddi bir gelişmeye işaret ediyor. Türkiye ise son birkaç gün önce Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da vurguladığı gibi İsrail'le bir çatışma istemediğini defalarca vurguladı. Buna rağmen Tel Aviv tıpkı İran'a baktığı gibi Türkiye'de bir tehdit olarak görüyor. Cuma günü ismi açıklanmayan İsrailli bir yetkili, İsrail Türkiye ile bir çatışma peşinde değil ve umarız ki bizimle bir çatışma peşinde değildir. Ancak sınırımızda Türk siperleri görmek de istemiyoruz. Bunun da başa çıkmanın her türlü yolu var, dedi. Doğrudan bir çatışma durumunda sınırlı ve kısa süreli de olsa her iki tarafta özellikle ekonomik cephede zarar görebilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu içlerinde büyüyen bir iç karışıklıkla karşı karşıya oldukları için herhangi bir yangını olağanüstü hal tedbirlerini uygulamak için bir bahane olarak da kullanabilirler. Son gelişmelerin daha büyük bir çatışmaya dönüşüp dönüşmeyeceği ve iki taraf da Suriye'de karşı karşıya gelirse ABD'nin en yakın müttefiki İsrail ile NATO müttefiki Türkiye arasında arabuluculuk yapıp yapmayacağı henüz belli değil. Ancak önümüzde yol zorluklar ve belirsizliklerle dolu olmaya devam ediyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.